Teşekkür ederim. Değerli milletvekilleri, bugün gerçekten çok mahcubiyet verici bir gün yaşanmaktadır. Bu mahcubiyet öncelikle halkın meclisinin itibarının ayaklar altına alınmasıyla başlar. Kendi milletvekillerini kandıran bakanların şu anda hoyratça iftiraya uğradıklarına dair bir poz içine girmesiyle devam eder ve kendilerine alenen söz verildiği halde kandırılan milletvekillerinin bu salonda bulunmaya devam etmesiyle son bulur. İstediğiniz oyu verin. Başbakan sıfatını taşıyan kişi bu kürsüye çıkar ve der ki Türkiye Cumhuriyeti'nde onaylandı, ne yapalım canım? E hani biz anayasasıyla, kurumlarıyla, hükümetiyle bir devlettik. Bu devletin iradesi nerede? Bu devletin iradesi Türkiye Cumhuriyeti'nde onaylanmış bir yasayı onaylamak zorunda olmaktan ibaret midir? Soru budur. Vereceğiniz cevap da bu soruya dair olmalıdır. Gerisi hikaye. Gerisi hikaye. Ünal Üstel bu kürsüye çıktı. Önce yalana başvurdu. Bakın çok açık söylüyorum, artık kelimeleri seçerek konuşma zorunluluğu giderek zayıflıyor. Bu adayı dijital ada yapacakmış. Bu ada dijital ada oldu. Çoktan oldu hem de. O kadar bir dijitalleşti ki artık her şey kayıt altındadır. Söylediğiniz her şeyde, yaptığınız her şeyde. Bugün Kıbrıs Türk kamuoyu çok ciddi bir gazetecilik olayıyla sarsılmış vaziyettedir. Sayın Ünal Üstel'in doğrudan şahsına yönelik rüşvet ithamı vardır. Daha önce olanlara ek olarak ve yöntem de anlatılmıştır. Hangi yöntemle para aklandığı, hangi yöntemle aklanan paradan kendisine pay çıkarıldığı da anlatılmıştır bağlantılarıyla birlikte. Hodri meydan. Eğer alnı ak, yüzü pak, eli temiz bir başbakandan bahsediyorsak o trafiğin tamamını denetim altına alalım. Arabalar, para hareketleri, ziyaretçiler, görüşmeciler, toplantılar. Hadi buyurun. Hepsini takip edebiliriz. Hepsi izlenebilirdir. Gelin bakalım gümrükte beyan edilenlerle piyasaya çıkan araçlar arasında benzerlik var mı yok mu? Çok kolay. Çok kolay. İzi sürülebilir iddialar vardır. Ve bu iddiaların tamamı temizlenmek durumundadır. Biz temiziz demekle temiz olunmaz arkadaşlar. Hakkınızda ayyuka çıkmış iddialar vardır. Ve hepiniz ama hepiniz burada bir arada hareket ettiğiniz sürece Ünal Bey kadar temizsiniz. Daha fazla değil. Bunu bileceksiniz. Hiçbiriniz birbirinden ayrılabilir değilsiniz. Çünkü yirmi dokuzluk bir blok olarak hareket ediyorsunuz. Ne konuşuyoruz? Fiber optik altyapının iyileştirilmesini konuşuyoruz. Hızlı internetimiz olacak. Ama irademiz olmasa da olur.
Kurumlarımız olmasa da olur. Anayasa paspas olsa da olur. Bizim hızlı internetimiz olsun. Değil mi ya? Olsun tabii. Niye ihaleye çıkmadınız? Niye ihaleye çıkmadınız? Kıbrıs Türk halkının yüksek menfaatleri peşinde koşuyorsunuz ya, yirmi dokuz tane kafadar, her şey vatan için ihaleye çıksaydınız. Belki Türk Telekom alacaktı bu ihaleyi. Niye ihaleye çıkacak cesareti göstermediniz? Niye devletmişiniz gibi davranmayı denemediniz ve bir uydu gibi hareket ettiniz? Türkiye Cumhuriyeti'nde onaylandı, bizim onaylamamız lazım. Ve bu mecliste sayısız odayı kendinize ikna odası olarak belirleyerek Telsen üyelerini, yani Telekomünikasyon Dairesi'nin omurgasını alaşağı edelim. İtiraz koyan milletvekillerimizi tertipleyelim. İnternet servis sağlayıcılara bir parmak bal belki çalarız, ağızlarını da sustururuz ve yolumuzu buluruz. Bu mudur? Ya bir defa öleceksiniz bu hayatta, onurunuzla ölün. Beylik laflar edeceksiniz, ondan sonra kanacaksınız bir yalana, bir yalana tutanak altında söylenmiş bir yalana ve yirmi dokuzluk bir bloğa dönüşeceksiniz karşımızda. Eyvallah, yolunuz açık olsun. Ama bileceksiniz ki bu ülkenin değerlerini yok ettikçe kendi itibarınız yok oldu. Bu ülkenin, ülkenin değerlerine ihanet ettikçe aslında kendiniz iki paralık oldunuz. Burada hoyratça bağırabilirsiniz. Bakan sıfatını taşıyarak bakan koltuğunda oturabilirsiniz. Tutanak altında söylediklerinizi inkar da edebilirsiniz. Kaç para? Kaç para? Bu memleketin değerleri elimizden kayıp gittikten sonra, sizden sonra tufan diyerek sizin harabat yok eden tavrınız devam ettikçe arkanızdan geleni toplayacak bir şey kalmayacak. Hesap budur herhalde. Toplayacak bir şey olmazsa halk olmuş, devlet olmuş, anayasa olmuş, yasa olmuş. Kaç kuruş değeri var? Kardeşim, burası bir vatansa bu vatan taşıyla, toprağıyla, insanıyla, kurumuyla, devletiyle, yasasıyla vatandır. Bize vatan, size savaş ganimeti. Bitmedi mi gitti. Siz bu yağmayla, bu savaş ganimeti psikozuyla bakanlık yapıyorsunuz. Bakanlara destek veren vekiller olarak mecliste canınızın istediği veya ikna edilebildiğiniz zamanlarda yer alıyorsunuz. Türk Telekom ihaleye girecek kadar basiretten yoksun bir şirketti. İki paralık ettiniz. Satış bekler. Tezgahtadır. Türkiye Cumhuriyeti Türk Telekom'u satmak için gün sayıyor. Dolayısıyla satılacak bir şirket elbette kendi ticari itibarını ve ticari hareket sahasını genişletmek isterdi. Böyle iltimaslı bir şirketin pazar değeri ne olur Allah aşkına? Hakkında bunca tartışmanın olduğu bir şirket satın alınacağı zaman değeri mi artar, değeri mi azalır? Spekülatif bir şirketin değeri azalır arkadaşlar. Ama öte yandan bu şirket Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uluslararası operasyon yürüten bir şirkete de dönüşüyor aynı zamanda. İyi iş. Altyapısıyla, üst yapısıyla, toptan satışıyla, perakende satışıyla, devletin himaye ettiği bir imtiyazla uluslararası arenada çok daha değerli ve pahalı bir şirkete dönüşüyor. Sizin karınız nedir? Hakkınızda sayısız iddia var. Böylesi bir iddia yığınının içerisinde Türk Telekom'un bu şekilde imtiyazlı bir biçimde bu memleketin iletişim altyapısını devralmasının da bir karşılığı var mıdır acaba? Soru. Bendeki de tuhaflık. Nasıl ikna edildiniz ya? Ben bunu merak ediyorum. Erhan Bey tutanak altında arzu ederse okuruz. Ben olsaydım imzalamazdım dediği bir anlaşmayı şu anda savunuyor. Ünal Bey'in kendisinden sorumlu bakan olarak, üstelik koalisyona ortak bir partinin genel başkanı sıfatıyla bir bakan olarak ben olsam imzalamazdım, çok da haberim olmadı zaten diye ifade ettiği bir anlaşmayı bugün sadece kendi arkadaşlarına değil bütün memlekete satmaya çalışıyor, yedirmeye çalışıyor. Senin avantajın nedir burada? Senin avantajın nedir? Bu sorular doğallığında ortaya çıkan sorulardır. Sizin çelişkili ve hoyrat tavırlarınız karşısında her bir aklı gıdım kadar olanın sorması gereken sorulardır. Nasıl ikna edildiniz arkadaşlar? Çok beylik laflar ettiniz. Bayrak açtınız bence olmaz diyerekten, ben ikna olmam diyerekten. Nasıl ikna edildiniz? Dayak mı yediniz? Tehdit mi edildiniz? Yoksa size de küçük hediyeler mi verildi ve ona göre ansızın aklınız başınıza geldi? Nasıl oluyor bu işler? Kardeşim ihaleden korkmayın. İhaleden korkan devlete bulaşmasın. Sizin göreviniz yurttaşın menfaatlerini korumak ve mümkün olan yerde genişlet, geliştirmektir. Ya iki bin on dokuzdan beri beraber hükümetçilik yaparsınız. Bir tane ihale açacak cesareti göstermediniz örneğin Toprak Ürünleri Kurumu'nda. Niye korkuyorsunuz ihaleden? Niye ihale açmıyorsunuz? Elektrik kurumunda daha avantajlı koşullarda ihale süreci başlatacağım dediniz. O gün hasbelkader enerjiden sorumlu bakan sıfatını taşıyordun. Bozduğun düzen elektrik kurumunun pahalıdır dediğinin üç katına mal oldu Kıbrıs Türk halkına. sekiz buçuk milyon dolar.
Yalan mı söylüyorum? Sen, sen, sen
Yalan söylüyorsun.
Sayıştay, Sayıştay'dır.
etrafındaki arkadaşlarından biri sanma beni.
Gerçekten yalan söylüyorsun ya.
Sayıştay'ın elektrik kurumundaki akaryakıt işi.
Sayıştay'ın benim dönemle ilgili en ufak bir şey yok.
Ne
Olur mu
Ben
dedin?
ya?
tipike normalinden
Ne dedin?
Var.
bir seferinde yedi dolar, bir seferinde beş dolar düşüğüne getirdim.
Ne de? Dur kardeşim. Dur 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 dur.
Erhan Bey en popüler inceleme
Hadi canım sen de,
Dur dur.
öznesisiniz şeyin,
hadi canım sen de.
Dur dur dur.
Sayıştay'ın.
Çok müdahil olma.
En popüler inceleme
Hadi canım sen de.
Çok müdahil olma.
öznesi sizsiniz.
İşiniz yüzünüz safsata, başka bir şey yok ya.
Safsata çekemediysen dışarı çık. Sana daha çok vuracağım bugün. Bekle. Merak etme. Bu memlekette Sayıştay Başkanlığı bu arkadaşların yaptığı işler denetlensin diye vardır. Ya Sayıştay Başkanlığı'nın raporuna sen safsata diyorsan sen niye buradasın? Burada olmaman lazım. Buralardaki işlere aklın ermez senin eğer Sayıştay'ın baş, Sayıştay Başkanlığı'nın raporuna safsata diyorsan. Se
Safsata diyorum. Safsata yapıyorsun. Safsata ve mülagata yapıyorsun. İşin gücün bu.
Sandık sandık.
Erhan Bey, benim işim gücüm nedir bilir miyim? Bize bakıp da hayıflanan yurttaşın tercümanı olmaktır. Sen bu ihaleyi,
Aynı şeyleri yerel yönetimler reformunda da yaptınız.
ha geleceğim, bekle, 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 bek, bak Ziya Öztürkler'den iş çıkmaz, onun için bak sana ben lazımım.
Aynı konuşmaları motomot birebir yaptınız. Birebir yaptınız.
Lütfen konuşma. Bitireyim, bitireyim gelirsin. Sinirlerine hakim ol.
Erhan Bey lütfen.
Sinirlerine hakim ol.
Erhan Bey lütfen.
Sinirlerine hakim ol. Sinirlerine hakim ol.
Evet.
Daha çok duyacaksın. Nefesini tüketme. Bugün senin günün. Hiç merak etme. Sahne senindir en son. Sahne senindir.
Erhan Bey karşılıklı olmuyor.
sekiz buçuk milyon dolar zarara uğratılan Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nda bu zararda hareket noktası daha ucuza maliyetti. Ulan ihalesiz düzen başlattınız elektrik kurumunda. Sonra ne yaptılar? Sonra da şunu yaptılar. Tipik halletsin. Türkiye Cumhuriyeti nakliye üstlendi. Oh kurtulduk. Zararı ne biliyor musun? Zararı ne biliyor musun? Sen biraz daha ufalanıyorsun. Senin devlet olma halinden biraz daha eksiliyor. Kardeşim sen Bostan Kolkulu ol diye orada oturmuyorsun. Sen bakanlık yap diye orada oturuyorsun.
Bıktı sizin bu şeyinizden, safsatalarınızdan.
Erhan Bey notlarınızı alın.
Tamam dedi, ben taşıtıyorum dedi.
En son cevap verirsiniz.
Tipik benim kurumum dedi ve üstlendi. Türkiye Cumhuriyeti ödüyor.
Evet.
O dönemde benim getirim.
Sen ne işe yaran?
Sen, sen ihaleye kaç bin ton çıkıyordun?
Sen ne işe yaran? Sen ne işe yaran? Bakan aylığı alasın diye oradasın. Hakikat sen de o zaman. Sonu oraya gider bunun. Gidiyor zaten. K K T C Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı ukdesinden telekomünikasyon hizmetlerini çıkarıyor. Ben böyle bakanlığı ölene kadar yaparım.
Sorumluluğunuzdaki işleri teker teker azaltar, azaltarak hem devlet hem bakanlık.
Anlamadığın işleri konuşuyorsun. Anlamadığın işleri konuşuyorsun ya. Vallahi anlamıyorsun ya. Birazdan anlatacağım.
Bunlar senin anladığın hallerdir.
Yerinize geçersen anlatacağım.
Bak kardeşim, ben içeriye dair hiçbir şey söylemiyorum. Ben sizin ne kadar biçare olduğunuzu anlatmaya çalışıyorum. Ve biçare insanlar bilen insanlarla müzakere edemez. Mutlaka yenilirler. Siz hep yenilmeye mahkumsunuz. Siz hep yenilmeye mahkumsunuz. Bak kardeşim, bana müdahale ederek beni susturmayacaksın. Onun için süreyi uzatma. Günün önemli bir bölümünü zaten çaldınız. Çalıyorsunuz ya. Toplumsal kaynakları çalıyorsunuz, zamanı çalıyorsunuz, geleceği çalıyorsunuz. En azından burada çalmaktan biraz olsun geri dur. Çalma zamanı. Çalma zamanı. Bırak bitireyim söyleyeceklerimi. Bakın, belediyeler reformu diyorlar ya. Ya kardeşim, bir sözlüğe bakar insan. Sözlüğe bakacak zahmeti eğer göze alamıyorsa telefonunun yan tuşuna basar, Siri'ye sorar ya. Reform ne demektir? Siz reform mu yaptınız belediyelerde? Siz belediyelerde dört tane küçüğü büyüğe bağladınız, sonra döndünüz. Oy birliğiyle geçirdik. İkinci kısmı oy birliğiyle oldu. Bütün harçlara ve ücretlere güncelleme yaptık ve belediyeler mali açıdan desteklenmiş oldu. Budur reform. Reform budur. Bu reformdur. Ve siz dersiniz ki C T P reforma karşıydı ama biz yaptık. Yok, bu reform değildir. Bu yurttaşın belediyesine karşı ödevini güncelleyerek,
iki bin beş iki bin altı yılında siz başlattınız, beceremediniz, biz bitirdik.
aferin size.
on beş yıl sonra biz bitirdik.
Tamam. Ne yapayım? Alkış, alkışlayayım sizi şimdi. Aferin. Aferin. Yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Belediyelerden bir tanesi ihalesiz bir iş yapacak olsa, hele hele Cumhuriyetçi Türk Partili bir başkansa oradaki üstüne kartal gibi çökersiniz. O zaman bir adım geriye sayıyorum. Siz niye ihalesiz yaşam düzenini bize normalleştirmeye çalışıyorsunuz? Reform ya. Şimdi bir taraftan çok ilerici adımlar, bir taraftan taş devri. Taş devri. Bakınız, kamu kaynakları çalınmasın diye ihale düzenini geliştirdi insanoğlu. Bununla ilgili yaklaşık iki bin yıllık bir emek var. Bütün dünyada. iki bin yıllık bir emeğin sonucunda şeffaf ihale düzeni kamu kaynakları korunsun diye geliştirildi. Sen daha buralarda yoktun. Bu meclis iki bin on beş yılında oy birliğiyle kamu ihale yasasını yaptı.
Kamu kaynakları daha da iyi korunsun. Şeffaf ihaleler yapılabilsin diye. Sonra ansızın geldiniz, birbirinizi buldunuz, U V P, Y D P, D P ve ihalelere son. Neden? İhale yasası çok kötü. Ey de size kadar çalışırdı. Size kadar çuvallayan bir tek ihale yoktu. Siz gelinceye kadar rekabet kurulu neredeyse avaracıydı, özel sektördeki rekabet unsurlarını denetler pozisyondaydı. Siz geldiniz, ihale yasası kötüdür, biz ihalesiz yapacağız bu işleri, güvenin bize dediniz. Tertemizsiniz ya. Tertemizdirler. İhalesiz yaşam düzenini başlattılar. O gün bugündür rekabet kurulu nefes alamaz hale geldi, kilitlendi. Çünkü ihaleymiş gibi yaptıkları her şey rekabet kurulunda son buluyor ve ondan da kurtulmak için ihalesiz bir düzeni, işte toprak ürünlerinde olduğu gibi, elektrik kurumunda olduğu gibi bize dayatıyorlar veya sorumluluklarını birer birer Türkiye'ye devreterek diyorlar ki oh ne ala. bin dokuz yüz ellilerde Türkiye'deki Eğitim Bakanı gibi, Eğitim Nazırı diye ifade edilirdi. Bu mektepler olmayaydı bu iş çok kolay olurdu. Eğitim Bakanı mektepler olmayaydı bu iş çok kolay olurdu diyor. Şimdi Erhan Bey de bize öyle diyor. Sivil havacılık Türkiye'ye devredilsin. Telekom Türkiye'ye devredilsin. Eh bu Ulaştırma Bakanlığı madem ki havacılık yok, iletişim yok, karayolları zaten Türkiye yapıyor yollarımızı. Bu bakanlık yapılır. E haklısın, sen de haklısın. Doğrusu sen de haklısın ama o devlet olmaz işte o zaman. O devlet devlet olmaz o zaman. Sırada odur. Telekom'a bak, limanları gör. Şimdi Ünal Bey geldi dedi ki Türkiye ne yaparsa siz karşısınız. Ünal Bey bir kere bir şey konuşacaksa hiç hata yapmadan, o bir başbakandır çünkü kendine yakıştırdığı sıfat odur. Hiç hata yapmadan hem içerik hem tarih bilgisine sahip olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su getirilmesine ilişkin anlaşma on dokuz Temmuz iki bin onda imzalandı. on ikide değil. Bir. iki bin on beş e, yanılmıyorsam Ekim ayıydı, tam tarih ifade etmeyeceğim. Su Kuzey Kıbrıs Türk, Türk Cumhuriyeti'ne ulaştı. iki bin on beş yılı Ekim ayından itibaren, düzeltiyorum Temmuz ayıydı çünkü e, hem bu kıyıda hem Anamur'da tören yapılmıştı. iki bin on beş Temmuz ayında suyun K K D C'ye gelişi başladı ve o noktadan itibaren dağıtımına ilişkin bir süreç ele alındı. iki bin on yılında, on dokuz Temmuz iki bin on yılında Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı rahmetli İrsen Küçük'ün başbakan sıfatıyla imzaladığı anlaşmada Türkiye'den gelen su, suyu getiren borular, suyu getiren borulardan oluşacak Zuhur edecek, ortaya çıkacak tüm şebeke, bu şebekenin geçtiği toprak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yerüstü ve yeraltı su kaynaklarının tamamı Türkiye Cumhuriyeti'ne devredilecekti. Ve bu devir işlemi bir yap işlet devret ihalesiyle bir şirkete bırakılacaktı. Aynen sizin imzaladığınız Türk Telekom ile olan anlaşmadaki gibi. Şu anda Türk Telekom'la ilgili yapılan bu anlaşmada Telekomünikasyon Dairesi kapısına kilit vuruyor. Bilgi Teknolojileri Haberleşme Kurumu kapısına kilit vuruyor. K K T C Anayasası Türk Telekom'un kapısından içeriye giremiyor. Suda da aynıydı durum. Bir fark var arada. Ünal Bey o noktada keşke burada olsaydı da ona biraz anlatsaydık bunu. iki bin on beş yılında Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su ulaştığında artık görevde Cumhuriyetçi Türk Partili bir hükümet vardı. Ve o hükümette yürütülen müzakerelerin sonucu olarak şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nden ülkemize gelen su Güzelyalı'da teslim alınmakta ve Güzelyalı'dan itibaren dağıtım belediyelerimiz aracılığıyla yapılmaktadır. Ve bu ithal edilen suyun bedeli bir tamam Türkiye Cumhuriyeti Devlet Su İşleri'ne ödenmektedir. Nokta. Aradaki farkı görebildiniz mi? Yoksa bir daha mı anlatayım? Mülkiyet konularının tamamı değişmeksizin aynı kalmıştır. Yani mülkiyette bir değişiklik söz konusu olmamıştır. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nden kardeşlerimize helal olsun diyerek gelen su, toprağıyla, suyuyla, şebekesiyle, yapılarıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olacak ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından bir özel işletmenin işletmesi amacıyla devredilecek olan o proje bugün belediyelerimiz aracılığıyla halkımıza su sunan bir projeye dönüşmüş vaziyettedir. İrade, devlet, toplum, halk böyle bir şeydir. Size kalmış olsaydı şu anda belediyelerimizin suyla ilgili en küçük bir operasyonu söz konusu olmayacaktı arkadaşlar. Şu anda yapmakta olduğumuz şey telekomünikasyon ve fiber optik altyapısıyla alakalı tam da iki bin on koşullarındaki anlaşmadır. O yüzden arkadaşlarınızı ikna etmeyi başaramadınız. O yüzden muhataplarınız sizin sözünüze itibar etmedi ve o yüzden siz onları kandırmak pahasına ek protokol yapacak, yasayı ona göre meclise getirecek dediniz. Ama ortada bir ek protokol ben göremiyorum. Az önce sizin aşağıda oluşturduğunuz toplantı ortamını yokladım.
Henüz yaptığınız anlaşmanın birinci maddesindeymişsiniz. Daha ortada protokol falan yok. Bugünü bitirip çarşamba devam niyetiyle hareket ediyormuşsunuz. Ama bugün bu yasa bu meclisten geçecek. Bu anlaşma yürürlüğe girecek. Tam da söz verdiğiniz gibi ve ondan sonra protokolün olup olmaması aslında hiçbir anlam ifade etmeyecek. Bu kadar net. Dolayısıyla meclis yerleşkesine karşı çıkmışız. Biz sadece ve sadece Kıbrıs Türk insanının yıllar süren direnişi ve emeği sonucu oluşturduğu yapıların ve bu yapıların en sonuncusu olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yasasıyla, kurumlarıyla, geleneğiyle birlikte yaşamasını ve gelişmesini arzu ettiğimiz için itibarından ödün verilmemesi gerektiğini söyledik ve ona göre hareket ettik. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ne de, Türkiye Cumhuriyeti'nin bu ülkede halkın yaşamına olumlu katkı yapacak hiçbir katkısına da asla itiraz etmedik. Ama bu içinde bulduğumuz yapı konforlu mu konforlu, büyük mü büyük, geniş mi geniş? Peki sokaktaki insanımızın hayatına nasıl bir etki yaptı? Biz hala hastane kuyruklarında, üstelik acil servislerde poliklinikmiş gibi sıra beklerken biz burada konforlu bir ortamda yasama faaliyeti yürütsek mi, yürütmesek mi? Sapınan samanı karıştırmakta artık fersah fersah önümüze geçtiniz. Sizinle empati kurmakta zorlanıyoruz. Bu konfor düşkünlüğü ne kardeşim? Sokaklarınızda insanlar ölüyor. Bu memlekete sığışamadığı için ölüyor. Bu memlekette okullarda sınıflara sığamadığımız için artık eğitim kalitesinde geriliyoruz. Bu memlekette Türkiye Cumhuriyeti'nin yapmadığı herhangi bir altyapı yatırımı artık yapılamaz hale gelmiş bir ekonomiyle boğuşuyoruz. Bir maliyeyle boğuşuyoruz. Biz bunları dert ediniyoruz. Sizse Türkiye'nin sağladıklarının üstünden bize caka satıyorsunuz. İşte bizim isyanımız bunadır. Biz Türkiye'den gelen ne yardıma hayır dedik, ne de Türkiye ile ilişkilerimizin iyi olmasından rahatsızlık duyduk. Tam tersi. Kıbrıslı Türkler ve Türkiye birbiriyle ayrılmaz, kopmaz ve bağımlılık ilişkisi olan iki halktır. İki dost ve kardeş ülkenin sahipleridirler. Ama bu böyledir diye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yönetenler bulundukları makamların gerektirdiği sorumluluktan uzaklaşma hakkına sahiptirler. Ve bu sorumlulukları Türkiye Cumhuriyeti yerine getirmek zorundadır diye bir durum da yoktur. Siz buna, bizi buna mahkum etmeye çalışıyorsunuz. Olmaz. Olmaz. Halk size onlara yardım edin diye oy verdi. Halk size onların ihtiyaçlarına çözüm bulun diye mecliste ve hükümette görev tevdi etti. Türkiye'nin postacısı olun demedi.
Türkiye'ye ihtiyaçları iletin, Türkiye'de yapsın diye bakan olunmaz. Siz şu anda onun konforunu yaşıyorsunuz. Bizim isyanımız bunadır. Ama sizden anlayış bekleyen yoktur. Efendim, böyle gayri ciddi bir insan karşınızda otururken de ciddi meseleler konuşmak gerçekten zor be arkadaşlar. Almıyorum, almıyorum ama şimdi netice itibarıyla temiziz dedi ya Ünal Bey, değilsiniz. Temizliğinizden şüphe duyanlara karşı kendinizi ispat yükümlülüğü hissetmiyorsanız temiz falan değilsiniz. Sen de değilsin. Sen de değilsin, sen de değilsin. Üç tanesiniz bunun içinde. İki tane arkamda siz de değilsiniz. Eğer yirmi dokuzluk blok çatlamıyorsa bütün gelgitlere rağmen hepsiniz aynı kumaşın kenarısınız. Ayrınıza giderse gitsin. Biz insani ilişkilerimizi bu meclis çatısı altında sürdürmek zorunda olanlar değiliz arkadaşlar. Hepimiz sahip olduğumuz politik görüşlere göre halkın menfaatlerini en üst seviyeye çıkarma göreviyle donatılmışızdır. Ben Dursun Bey'le arkadaş olmak zorunda değilim. Dursun Bey'i sevmek zorunda da değilim. Dursun Bey'i seviyorum diye Dursun Bey'in hatalarını, yanlışlarını veya kabahatlerini görmezden gelme hakkına da sahip değilim. Dolayısıyla bunu bu şekilde algılayacaksınız. Ve eğer başbakanınız yaptığı ifşaatlar nedeniyle bir suikasta kurban gitmiş bir kimsenin ortaya koyduğu iddialar konusunda kendisini açıklamaya, ikna edici tedbir almaya zorunlu hissetmiyorsa ona bu zorunluluğu hissettirme göreviniz de sizin vardır en az bizim kadar. Eğer bu görevi yerine getirme konusunda imtina edecekseniz Başbakanın, Ünal Üstel'in ortağısınız. Gündüz kapışırsınız, gece hırsızlığa beraber gidersiniz. Bunun başka bir izahı yoktur. Dolayısıyla sayın milletvekilleri net olarak ifade etmek gerekiyor. Arkadaşlarım benden çok daha detaylı olarak hem hukuki bağlamda, hem teknik bağlamda, hem de ticari bağlamda bugün bu meclisin sekiz saatlik gecikmeyle ikna odalarında kurulan ikna operasyonlarının sonucunda eğer başarır da geçirirse bu fiber optik anlaşmasını bileceğiz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni oluşturan bütün değerlerin en önemlilerinden bir tanesi daha yok olmuş olacak. Ve bu yok ediş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni çok sevdiğini, hatta bizim sevmememizden büyük rahatsızlık duyduğunu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kendilerinin kurduğunu ifade edenlerin kolektif marifeti olacak.
Ve bu kolektif marifet öyle kıvrıla kıvrıla yerine getirilecek bir şey değildir. Erhan Bey öyle dediydi de ben onun için böyle yaptıydım, ikna oldum yaptıkları izahattan. Ama verdiği söz bugün yerine gelmedi ama çarşambaya gelecekmiş diyen milletvekillerine bizim zerre müsamamız, hoşgörümüz yoktur. Topyekün bozacaksınız, hep beraber çekecek ama tarih sizi alnı kara olanlar yazacak. Bunu da buradan ifade edeyim. Teşekkür ederim, saygılar.